Bizans asilzadesine yaraşır bir karşılama hazırlamışsın Claudius.
Ben dostlarıma her zaman nazik davranmışımdır. Özellikle de istihbarat getirenlere. Otur.
Senle ben kader birliği yaparız. Ben keskin bir pusat, sen zalı bir mızrak. Gayrı ikimiz de aynı yoldayız.
Buna inancım tam. Sen şimdi bana bildiklerini anlat Yiğit Bey.
Osman Bey toy kurar. Cümle yurttaki beyleri huzuruna çağırmış. Sen de bilirsin ki Osman Bey toy kurduğunda boranı fırtınası gelir ardı sıra.
Bana o toydan ne kararlar çıktı öğrenmelisin.
Öğreneceğim. Öğreneceğim elbet. Senle ikimiz el ele verdik mi Osman'ın sırtını birlikte yere getireceğiz. Ama sen de bana bunun karşılığında altın ve göynük topraklarını vereceğim. Ve obamı oraya yerleştireceğim.
Obamı? Abimin obasını demek istedin herhalde. Ya da abini postan devireceksin. Güzel.
Anlaştık mı Claudius?
Anlaştık. Osman'ın hükmü bittiğinde istediğin her şeyi alacaksın.
İnşallah.
Buyur.
Çok yüklenmişsin kendine. Yükün pek ağır ha Osman'ım. Yarınki toyun yükü müdür bu?
Yüküm ağır ya. Yüküm ağır. Yolum uzun bala. Ama ne zaman yanına gelsem, ne zaman buraya gelsem yüküm falan kalmaz. Kendimi hep iyi hissederim.
Keşke daha çok faydam dokunabileydi. Ha bak bugün bir hayalimiz daha gerçek olur Kara Osman.
Neymiş o?
Kızların sabah beri aşhanede. Sana aş hazırlarlar.
Hakikaten mi? Bana maş yaparlar.
Ya başka kime olacak? Atalarına babalarına sofra kurarlar. Hem de yarışarak.
Oy.
Ne çok kurardık hayal.
Ya bala. İmkansız dediklerimizin hepsi bir bir gerçek olur ha. Sen bana derdin. Kul kurar, kader güler derdin. Değil mi? Hatırlar mısın?
He ya, demiştim. Bir görsen Osman. Onlar neşe içinde ederken ne şükürler ettim.
Ya. Şimdi hayallerimiz gerçek olur. Sen bana karşı çıktıydın. Bir yara için benden vazgeçmek istediydin, hatırladın mı? Ha? Sana dediydim, kızımız olacak, evlatlarımız olacak, nesillerimiz büyüyecek dediydim. Bak görür müsün? Şimdi bizi aşlar yaparlar. Şükürler olsun.
İyi ki Osman.
İyi ki ya.